Hadi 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 hızlı hızlı hızlı.
Oh, shit.
Aa.
Damn. He got fucked up. Man, hey, Chop, go get that fool.
Aa, kaza yapmış lan bu.
Nigga, you just sitting your ass there with your feet kicked up. Come on, Chop. Come on. Go bite his ass. Get that motherfucker, Chop.
<laughs>
Get him. Oh, holy shit.
Lan kaçma lan.
I don't want to hurt you, and you don't want to get hurt, dog, so be still.
Kaza yapmış halde nasıl kaçıyorsun anlamıyorum.
My wife, are you fucking kidding me?
I'm gonna stick up my hand and say that was uncool, bud.
Kızı mı bu? Lan bir de karım var lan, bir de çocuğum var artık, karım mı?
My bad. Seriously.
How fucking magnanimous!
O var bir de. Vay seni puşt.
May I please offer you my applause? You fucking motherfucker!
Dude!
And we'll see how you like it when someone fucks with your shit!
Oh, hey.
Wait!
Sen şimdi dur.
You got the wrong idea, pal!
Sen şimdi dur. Sen şimdi dur.
Whoa!
Sen şimdi dur.
Fuck!
Bin bakayım. Evin altına halatı bağladım. Bittin oğlum.
Here we go!
Bittin. Parti başlasın.
Let's see what happens!
Dude, you are properly crazy.
Oy, her yer yıkıldı. Her yer yıkıldı.
Oh, shit. You see this shit, dog? Yeah, he gonna feel this, dog.
Oy. Evin içine kaçtı. Oğlum ben senin yerinde olsam kapıya çıkarım bak.
Man, I think that shit's coming down, man.
Kapıya çıkarım.
Do it, man. Fucking do it. Are you fucking serious, nigga?
Ulan oğul, içerideki kıza da yazık oldu lan. İnşallah kapıya kaçmışlardır. Önü yol ya. Rahat bulurlar orada kendilerini.
Yeah! All right, come on!
Fuck, man. Fuck.
Oh, we did it! Fuck his ass!
Hop! <laughs> Çok komik düştük lan. Atlayamadım. Ulan ya bir dakika. Çok pardon. Koş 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 koş.
Come on!
Dad, you dumbass, these guys are serious!
Yeah, well, so am I. Tossing the seat of my fucking boat! Oh, motherfuckers! Get on, now! I'm about to skin you alive! God damn it! Go!
Oğlum lan kız benim kızım.
Shit, they're coming after us! Go into that outlet!
If you say so, Trace.
Yürüyün gidin lan.
Oh my god! Shit! They're shooting at us!
Konuşma kız. Evde hesaplaşacağız seninle.